Cömertliğin önündeki engeller. Cömertlik bir müminde olması gereken tabii bir olgu iken, onun önüne çıkabilecek birçok engel de vardır. Elbette burada şeytan ve nefsin payı büyüktür. Hedefine ulaşabilmek için her türlü yolu kullanan şeytan, insandaki fakirlik korkusunu harekete geçirerek onu her türlü hayırdan mahrum etmek ister. Çoğu zaman nefis tarafından da desteklenen bu düşünce, cömertliğin önünde kaldırılması gereken bir engel olarak durmaktadır. Dolayısıyla başta şeytanın bu oyunlarını ve cimriliğin getireceği ferdi ve içtimai zararları bilmekte fayda vardır. Aksi halde engelleri aşmakta zorlanır ve bizden beklenen performansı kâmetimize uygun bir şekilde edaya muvaffak olamayız. Şeytanın iki oyunu. Şeytanın yaratılmasının bir hikmeti vücudu vardır. O, nefsin de desteğini alarak insana musallat olacak. Kötülükleri güzel, güzel şeyleri de çirkin göstermeye çalışacak. Buna mukabil insan da onun bu tesvilatına karşı koyup kulluk duruşunu korumaya çalışırken, mahiyetinde mündemiç kabiliyetlerin inkişaf ettiğini müşahede edecektir. Bu, insanın bütün istidatlarını ortaya koyarak insanın kamil ufkuna ulaşmasını netice verebilecek derecede avantajları olan bir durum olduğu gibi, iradesinin hakkını veremeyenler için baş aşağı yuvarlanmaya da açık, iki sonuca da gebe bir imtihan vetiresidir. Şeytan bir yönüyle cennetten kovulmasını insanın yaratılmasına bağladı. Zira o güne kadar cennetin nimetlerinden istifade etmekteydi. İnsana secde emrinin altında kalıp bu nimetten uzaklaştırılmasıyla birlikte yolunu belirledi ve sırat-ı müstakimden ayrıldı. Allah'tan müddet istedi ve kendisine bu müddet verildi. Arkasından Allah'ın kullarını yoldan çıkaracağına dair yeminler savurdu. Ve o gün bugündür ahdettiği ve kendine vazife bildiği noktalarda insanoğluna vurmaya devam etmektedir. Bu yönüyle o infak konusunu atlayacak değildir. İki türlü yaklaşımla insanoğlunu infaktan alıkoymaya çalışır. Bir taraftan fakirlik korkusunu ileri sürerek onu hayırdan mahrum etmek isterken, diğer yandan aşırı lüks ve debdebe içinde israfa sürüklemek suretiyle meseleyi insanın karşısına iki taraflı olarak ortaya koyar. Bir kısım insanlar alabildiğine bir israf içinde yüzmekte, servetlerini, nefislerinin isteklerini, şehevi duygularını ve behimi arzularını tatmin istikametinde bol bol sarf etmektedirler. Bunlara mukabil hayır adına iki kuruş vermeleri teklifiyle karşılaştıklarında, bu onları fakirliğin ağına atıverecekmiş gibi korkmakta ve cimri kesilmektedirler. Halbuki bu şeytanın açık bir oyunudur ve ilahi fermanında Mevla-i Müteal bizleri bu oyuna karşı uyarmaktadır.
Eşşeytanu ya'idukumul fakra ve ye'murukum bil fahşâ vallahu ya'idukum mağfireten minhu ve fadla vallahu vasi'un alim. Şüphesiz şeytan sizi fakirlikle korkutur ve size fuhşiyatı emreder. Allah ise size katından bir mağfiret ve bir lütuf vaat eder. Allah'ın hazineleri geniştir ve O her şeyi bilendir. Evet, şeytan insanın kulağına şayet malını hayır istikametinde verirse başına fakirlik gibi bir musibetin geleceğini fısıldar. Allah yolunda yapılacak harcamaların önünü alabilmek için insanın cimrilik duygularını harekete geçirmek suretiyle elindeki bütün kozlarını ortaya döker ve onu bir açmaza sokmaya çalışır. Ama buna tenakuz teşkil edecek şekilde diğer yandan da ondaki lüks düşkünlüğü ve israf duygusunu tahrik ederek onu malını saçıp savurmak suretiyle hayır yapamaz hale getirir. Cimrilik ve israf içtimai hayatı felç eden iki hastalıktır. Bu hastalıklar önce ferdin şahsi hayatında başlar, ailede gelişir ve cimri bir cemiyetle doruk noktaya ulaşır. Cimrilik felakettir. Cimrilik sanıldığı gibi malın bir yerde toplanıp birikmesine değil, maksadın aksi olarak bereketinin gitmesine ve azalmasına sebeptir. Ekonomik olarak da işletilmeyen malların durduğu yerde değer kaybına uğrayacağı herkesin malumudur. Ancak burada dikkat etmemiz gereken nokta o mala Allah'ın nasıl baktığıdır. Kur'an cimrilik edip dünyayı ahirete tercih edenlerin önlerine zorlukların çıkacağını ve düştükleri zaman mallarının da kendilerini kurtaramayacağını anlatmaktadır. فَأَمَّا مَنْ أَعْطَى وَاتَّقَى وَصَدَّقَ بِالْحُسْنَى فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْيُسْرَى وَأَمَّا مَنْ بَخِلَ وَاسْتَغْنَى وَكَذَّبَ بِالْحُسْنَى فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْعُسْرَى وَمَا يُغْنِي عَنْهُ مَالُهُ إِذَا تَرَدَّى. Artık kim verir ve takva dairesine girer, en güzeli de tasdik ederse, biz de ona en kolay nasip eder, işini kolaylaştırırız. Cimrilik edip zenginlik arzu eden ve en güzeli yalanlayana gelince, onu zorluklara maruz bırakırız da, baş aşağı düşüp yuvarlandığında ona malı da fayda vermez. Nefsinin cimriliğinden kurtulup cömertlik ipine tutunanların kurtuluş fermanına kavuşacaklarını da yine Kur'an ifade ediyor. Ve men yuga şuhha nefsihi feulâke humul müflihun. Kim nefsinin hırslarından, cimriliğinden kurtulursa işte onlar kurtuluşa erenlerdir.
Bir hadislerinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nefis hırslarını, tamağını zulümle birlikte zikrettikten sonra her ikisinin de toplum çapında oluşturdukları uçuruma dikkat çekmekte, fertleri neticede götürecekleri bunalım ve bozulmanın detaylarını vermektedir. İtteguz zulme fe inne zulme zulümatun yevmül kıyame vetteguz şuhha fe inne şuhha ehleke men kâne qableküm hamalehum ala en sefekû dimâehum ve istehallû meharimehum. Zulümden sakının. Çünkü zulüm kıyamet gününde zulümattır, insanı karanlıkta bırakır. Nefsin hırslarından, tamağından da sakının. Zira o, sizden öncekileri kan dökmeye ve ırz çiğnemeye sevk ederek helak etmiştir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin Hazreti Esma'ya söylediği şu sözleri dikkat çekicidir. Enfiqi ev endahi ev enfahi ve la tuhsi feyuhsiyallahu aleyk. İnfak et, cömert davran ve daima etrafını hesapsız dağıt ki Allah da sana hesapsız ihsanda bulunsun. Cömert davranan ve elinde bulunanı etrafındaki ihtiyaç sahiplerine hesapsız dağıtan kimsenin malına Allah Celle Celaluhu bereket ihsan eder ve mamelekinin artması istikametinde önüne yeni yeni yollar açar. Bununla ilgili bir hadislerinde de Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şu tembihi yapmaktadır. Helal kazançtan ki Allah sadece helal olanı kabul eder, bir hurma dahi olsa tasadduk edildiği takdirde Allah onu alır ve dağ gibi oluncaya kadar bereketlendirir, büyütür. Anlaşılan cömert davranıp vermekle cimrilik edip eli sıkılık da yapmak, ilk planda zihinlerde çağrıştırdıklarının aksine tesir göstermekte, İlkinde mal bereketle çoğalırken, diğerinde ise bereketsizlikle yokluğa doğru yol almaktadır. Cömertlikle rahmet hazinelerinin kapıları aralanırken, cimrilikle açık kapılarda kapanmakta ve maksadın aksiyle tokat yenmektedir.